Evet arkadaşlar, Nurex Cup dokuzuncu tur ve ilk hafta e, start alıyoruz ve Ufuk, Ufuk seksen dokuz Real Cımık maçıyla karşınızdayız arkadaşlar. Yeni turnuva, hava güzel, futbola elverişli bir havadayız. E, Ufuk seksen dokuz takım kaptanı Hayrullah'la başlayalım. Hayrullah'cığım hoş geldin. Ee, kardeşim inşallah zevkli bir maç olur, güzel bir maç olur. Ee, kısaca maçla alakalı bir şey hakkında e, görüşlerini alabilir miyiz kardeşim?
Nurex Cup sayesinde bütün takımlar e, kendilerini gösteriyorlar. Nurex Cup sayesinde spor, centilmenlik ve e, arkadaşlık sayesinde çok zevkli geçiyor. Bütün takımlara başarılar.
Teşekkür ederim. Ferdi Durdu. Ee, Ferdi Bey, sizin de görüşlerinizi alalım maçlarla alakalı.
Görüşürüz. Vallahi iyi geçmesini diliyorum. Ee, sakatlık çıkmasını diliyorum. Ee, centilmenle geçmesini diliyorum.
İnşallah.
Böyle bitirmesini diliyorum.
İnşallah.
Arkadaşlara da başarılar diliyorum.
Aynen. Ee, Oruç, e, buyur kardeşim, senin de görüşlerini alalım. Turnuvamıza ilk defa katılıyorsun.
Evet, doğru.
İnşallah güzel bir maç olur. Başarılar diliyorum. Buyur kardeşim.
Ee, şimdiki maçın kardeşlik, centilmenlik ve dostluk açısından iyi geçmesini diliyorum. Nurex Cup, Nurex Cup'la güzel bir turnuva inşallah çıkaracağız.
İnşallah. Hadi bakalım. Başarılar dilerim. Birbirinizi tebrik edin isterseniz maç öncesi. Bir dahaki röportajda görüşmek üzere arkadaşlar.